İyi akşamlar. Aselsan günlük grafik. Aselsan e, tekrar en heyecanla beklenen alana geldi. Yani on dört civarına e, çok yaklaştı. Bunun aşağıda biliyorsunuz. Daha önce geçen hafta videosunu çekmemiştim. Uzun bir aradan sonra bir hafta çekmemiştim. E, hep aynı hareketleri yaptığı için. Aşağıda on dört civarı var. Yani on dört yirmi de ben on dörde yuvarlıyorum o kısmı. E, yukarıda da on altı civarı var. Geçilemiyor. Yani böyle aşağıda biraz yatay bir alan yapmaya başladı. E, bu alanda gereği yerine gelmiş oluyor aslında. on dört kırkta kapattı bugün. Bir adım sonrası dediğim gibi on dört yirmi ama on dört olarak da belki hani genişletilebilir, isteyen e, biraz marjı geniş olan da öyle bakabilir duruma. E, dolayısıyla şimdi e, tabii benim merak ettiğim şu var. Kişisel olarak merak ediyorum. Yani e, acaba açığa satışlar kapanmaya başlar mı? Şimdi bu tür durumlarda açığa satış pozisyonları kapanmaya başladığı zaman senetler yukarı doğru sert tepkiler verebiliyor ki daha önce öyle olmuştu. Yani on dörtte e, bir pozisyon değişimi olmuştu. Tekrar hızlıca on beş altmışa gidiş olmuş. Böyle olur anlamında söylemiyorum. Bakın bilmiyorum. Bakmadım yani bugün açığa satış verilerine Aselsan'ın açıkçası bakmadım. Ama on dördün altına giderse hızlanabilir. Tamamen şey bu e, teknik analiz değil de belki bir tahmin olarak düşünebilirsiniz ki e, tutmayabilir, onu söyleyeyim. Ama on dört onun için önemli bir bölge. Yani kırılıyorsa orada bir kere bir psikolojik eşik geçiliyor yani. <clears throat> Uzun zaman sonra ilk defa on üçleri yakmış olur. O yüzden e, o kısım kıymetli. Bir de diyorum ya, bu pozisyonlar falan kapanmaya başlarsa, ki bilmiyorum şu an açığa satışta ne kadar pozisyon var, inanın bakmadım yani çok da gerçi benim çok ilgimi çekmez yani. Ben destek tutuyorsa tutuyordur, onun sebebine de açık söyleyeyim bakmam yani. Piyasa alıyorsa demek ki olumludur, satıyorsa da olumsuzdur, bu kadar basit. on dörtten e, yani gelirse, daha aşağı yönlü gelirse ilk tabi burada yukarı doğru e, bir düzeltme on dört yetmiş on dört doksan kısmına, yani on beş kısmına doğru olur. on beşin üstüne çıkarsa da e, yani aşağıda alan belli şimdi, yani ne yapmış, on altıya gitmiş, on altı civarlarından tekrar aşağı yönlü bir hareket. Yani bu, bu kadar bu senedin teknik analizi kısa vade için. Kısa vade için söylüyorum, uzun vade için söylemiyorum. Kısa vade takip edilecek alanlar bunlar, on dört ve on altı majör anlamda. on altı geçilmedikten sonra yükseliyor demem. Yani bir boğa piyasasında demem. on altı geçilmedikten sonra, on dörtten dip düşürmedikten sonra da e, yani şimdilik kısa vade düşüş var demem. Ama on dörtten yeni bir dip yaparsa e, kırmızının altındayız. Yani düşen trendin altındayız. elli günün, yirmi günün, sekiz günün altındayız. E, yeni bir dip demek düşüş trendi majör anlamda sürüyor demek. O yüzden e, bu belki stratejiyle takip edilebilir. Yani bugünkü satış baskısı e, biraz daha şeyle geldi, yani hacimle beraber geldi. O iyi olmadı yani on beş milyon kadar hacim yap. Çok hacim değil on beş milyon lot, onu söyleyeyim. E, normal görece aslında az bir hacim diyebiliriz. Ama e, yine de alıcı satıcıların birdenbire ortaya çıkması da e, bir taraftan e, hoş değil.
otuz sekiz R S I zayıf. Satıcılar e, piyasayı ele geçirmiş durumda diyor bize. M A C D'ye bakıyorsunuz. O da e, negatif yönde bir kesişimi zaten çok uzun süre önce vermişti aslında. Şöyle göstereyim. E, bir ay önce on yedi on sekiz Haziran döneminde e, M A C D'yi kırmızıya kesmişti. Hala da kırmızıda güçlenerek, hafif güçlenerek tabi bugünkü satışla devam ediyor. Özel bir mum formasyonu yok. Ee, yani bir şey aklıma geliyor. Acaba bu aşağıdaki yataylık tabi bir zaman sonra orada bir dip oluşumu on dört yirmilerde kıramazsa e, piyasa şimdi bu şunda oldu. Onu söyleyeyim. Tabi burada o kadar süre uzun değil ama mesela BİM'de bugün kaçta kapattı bakmadım ama e, şu an BİM BİM'de bir yıldır bir altmış var, tamam mı? Yani bunun bir şeyi oluyor bazen, etkisi oluyor. altmışa gelindiği zaman alınıyor. Gelindi, zaten şirkette kendi geri alım programı da var. E geçen bir düştü düştü düştü. Herkes baktı altmışa gelecek mi diye, yok. Bu sefer rekabet başlıyor aşağıda pozisyon almak için. Yani ne oldu? O altmış ikiye çıktı birdenbire. altmış ikiyi kıramamaya başladı falan. E, bu böyle uzun sürerse on dört kırılmazsa aklıma o geliyor bir de. Yani yavaş yavaş o dipler acaba yükselmeye başlar mı? Bir Aselsan'da rekabet e, başlar mı? O olumlu bir gösterge olur diye e, düşünüyorum. Öyle bir şey olursa olur mu olmaz mı? Dediğim gibi fikrim yok. on dört kırılırsa tehlikeli. E, on üçe kadar bir liralık bir marj var. O marjda aşağı yönlü. Yani bir sonraki destek en azından on üç, ara destek on üç altmış e, ve de, destek majör anlamda on üç civarlarında. Dolayısıyla böyle bir harekette görülme ihtimali artabilir. Yani biraz panik e, durumu da yaşanabilir. Bilemiyorum. Umarım olmaz. E, hiçbir şeyin de garantisi yok bu hayatta. Herkese iyi akşamlar.